Selamlar. Bu videoda sizlerle beraber kısa sürede, en kısa sürede daha doğrusu nasıl Instagram'da takipçi kazanabilirsiniz? Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Sizler de bizim göstereceğimiz yöntemleri çok rahat bir şekilde kendi hesaplarınızı geliştirebileceksiniz ve yükseltebileceksiniz. Şu anda ekranda üç bin yüz yirmi beş tane takipçiye sahip bir tane Instagram hesabımız var. Hadi gelin sizlerle beraber bu hesabı geliştirelim. Bugün sizlerle beraber bu siteyi kullanacağız arkadaşlar. Ana sitesindeyiz. Bu site sayesinde kendi sosyal medya hesaplarımızın tümünü en kısa sürede geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın birçok sosyal medya platformu var. Bizler zaten bu sitenin linkini açıklamadaki linklerinde koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşamasına asla kendi Instagram hesap bilgilerimizi girmek zorunda değiliz. Yani normal bir şekilde siteye kayıt olup geri gelip giriş yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bizler de şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim. Öncelikle direkt olarak takipçimizi yükseltmek istiyoruz. Bu işlemin ücretsiz yöntemi de var. Onları da zaten birazdan sizlere göstereceğim. Tıkladım kategori bölümüne. Bakın burada birçok sosyal medya platformlarında farklı hizmetler mevcut. Bu platformlardan dilediğinizi kullanarak kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Ben mesela geliyorum ve Instagram takipçi kısmına çıkıyorum. Burada Türk takipçiler var, kadın erkek takipçiler var, garantililer var, yabancılar var, yabancı garanti var. Birçok seçenek var yani bu, bu kısımda tamamen ücretsizsiniz. Biz Türk garantili kısmına tıkladık. Servis bölümüne tıklayıp buradan da bir tane servis seçeceğiz. Bakın değerlendirme ayarı gerekmeyen servisler var. Yani direkt sipariş verebiliyorsunuz. Normal e, servisler burada bulunmakta. otuz günlük, üç yüz altmış beş günlük garantili şekilde farklı farklı seçenekler mevcut. Ben mesela geliyorum ve buradan bir tanesine tıkladım örneğin. Instagram hesabıma geliyorum ve sadece bağlantımı kopyalıyorum. Kopyaladığım bu bağlantıyı gelip buradaki link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim takipçi adedini buraya giriyorum. Örnek olarak mesela hesabıma kaç tane göndereyim? yüz tane takipçi gönderelim mesela. Yazdım yüzü, sipariş butonuna tıklıyorum ve mevcut siparişimizi şu anda site içerisinden göndermiş durumdayız. Artık üç bin yüz yirmi beş tane olan bu takipçimiz kısa sürede artış gösterecektir. Bu sayede hesabımız gelişecek arkadaşlar. Sipariş verme aşaması bu şekildeydi. Bunun için bir miktar bakiyeniz olması gerekiyor. İster ücretli yapmak isteyenler varsa mesela ödeme yöntemi kısmından istediğiniz ücretli yöntemi seçebilirsiniz ve siteye bakiye ekleyebilirsiniz. Veya iki tane para kazanma kısmı mevcut. Birincisi burada bakın bakiye kazanma kısmı mevcut. İstediğiniz görevleri yaparak bakiye kazanabilirsiniz. Kazandığınız bakiyeyle hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara veya arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizde birini siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiyeyle ödeme talebi butonunu tıklayıp çekebiliyoruz. Siparişlerin bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de herhangi bir konuda sorun veya sıkıntı yaşarsak bu kısımdan destek alabiliyoruz. Bunlar da aynı şekilde site içerisinde mevcut durumda arkadaşlar. Artık bizim Instagram hesabımıza bu takipçimiz kısa süre içerisinde gelmeye başlayacaklardır ve hesabımız gelişecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.